Kankamla beraber P V P atacağız. Tam da istediğiniz video geldi. Çok fazla vakit kaybetmeden geçelim videomuza.
Hadi gel.
Kanka ne haber?
İyi sen?
İyi. Gel çıkalım.
Ben direkt böyle çıkıyorum.
Ben benim yerim bura.
Ben bu taraftayım.
Benim yerim bura.
Arkadaşlar eşyalar tam eşit. İstiyorsanız gelin göstereyim. Bakın eşit. Bu da eşit. Aynı. Hepsi aynı.
Yani hiçbir hile yok.
Evet. Adam zaten almış, almaya başlamış. Ben de almaya başlayayım artık. Peygamberimizin izniyle alalım. Hadi bakalım. Şunları alalım.
Şöyle eşyalarımı hazırlayayım.
Arkadaşlar benim videolarımı biliyorsunuz zaten. P V P'lerde çok iyiyimdir.
Değil mi? Arkadaşlar biz bir e, arkadaşımla bir şey konuşacağız. Videoyu durduracağız. Geliriz sonra, değil mi?
Evet.